Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ghost of Tsushima oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi eğlenceler, keyifli seyirler. Evet abi, deniz ortasında diye bir yan görev buldum. İlk adamızın hemen güneyinde bir küçük bir ada var. Adacık. Orada kılıcını savuran bir adam herkesi rahatsız ediyormuş. Onun derdi neymiş bir <laughs> anlamak için yanına geldim şimdi. Konuşacağım hatta. Bakalım neler anlatacak bize.
Put that down before you hurt yourself.
I am sorry if my lack of skill offends, my lord. But I have to do something. The Mongols captured my daughter.
Where did the dogs take her?
Out of the ships. The ones with the Lord's sails.
Two vessels. Who knows how many Mongols? You won't stand a chance.
I found a boat, a sword. Maybe a friendly samurai can help?
Get in the boat and grab an oar.
You're too kind, my lord.
Just leave the fighting to me.
Hani sen kayığı sür. Güverte mi?
Please, bring Maki back safely.
Wait here. We'll return soon.
Ne yapacağım? Kimseye gözükmeyecek miyim yoksa? Az kalsın yakalanıyorduk. Şu kıyafetimizi bir değiştirelim ya. Madem gizli bir görev yapacağız. Oo. Oğlum çok güzel olmuş lan zırh. Görünümü falan güzel olmuş. Tamam. Buradakileri temizleyelim önce. Tamamdır. İndirdik. Burada biri var. Onu da indir. Erzak varmış. Al abi. Burada da erzak var. Şimdi karşı gemiye gideceğim galiba. Üst tarafta birileri var mı? Varmış. Onu da indirelim.
Allah. Bir şey yok, bir şey yok ya.
Мэдээлэх юмалаг.
Yok yok, bir şey yok. Karşıdakiler de korktu. Korkmayın korkmayın. Aha.
Хертэн баг.
Az kalsın kızı öldürmeye gidiyorlardı ha. Tam zamanında müdahale ettim. Ha, ölmemiş lan. Hemen indirelim. Aa, bir kişi daha mı vardı? Aynı yerde. Bu tarafta birileri var. Önce onları indirelim. Al abi cephaneyi. Ha, buradan, ha, şurada bir erzak varmış. Tamam. Altta bayağı şuradaki makiymiş. Diğer tarafa geçsem.
Тэнд нэг юм хөдөлсөн.
Lan kıçından vur bari. Aa, öldü lan harbiden. <laughs> Tamam, yettim yettim. Kurtardım seni.
Still. Maki, your father's waiting with his boat.
Yes.
Come with me.
I'll stay close, my lord. Thank you. You killed them all.
They deserve this.
I know. I can't believe it's over.
Kesin birileri daha gelecek şu an ya. Öyle hissediyorum.
Gelmedi.
Maki?
I'm here, Father.
Oh, thank the gods.
Get us back to shore.
Right away, my lord. You're safe now.
I was with them for days, Father. Days.
I should have come sooner.
You both need rest. Get to shelter as soon as you have the strength to run.
We will, my lord.
Thank you.
I'm still here.
Abi bir teknik puan daha kazandık. Çok iyi. Hemen onu harcayalım. Bir de direnç nazarlığı kazandık. Savunma nazarlığı nasıl bir şeymiş bakalım hemen. Tüm hasarları az azaltır diyor. Gerek yok abi. Çıkalım, tekniklere girelim. Sektirme diyor. Bu sektirme ne abi? Savunma tekniği. Bloklanamaz bir kargı saldırısını savuştur diyor. Mavi çizgi şeklinde parlayan saldırılar savuşturulabilir. Sonra ne var? Korkunç savuşturma. Kusursuz savuşturma karşı saldırıları %20 şansla yakındaki düşmanları korkutur. Vay, güzelmiş. Yani bunu yaptıktan sonra daha sonra bunu 2 puanla açabiliyoruz. Yapalım abi. Savunmamız da artsın.
Where will we go, Father?
Let me worry about that.
Onu babana bırak sen. Evet arkadaşlar, burada bu bölümün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olarak 500 abone hedefine destekte bulunursanız çok sevinirim. Ayrıca videoya beğeni ve yorum da bırakırsanız çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.